Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Tuğçe Şenel. Geçen hafta neler oldu başlıyor. Küçük bir hatırlatma ile başlayalım bültenimize. 2025 yılında 6772 sayılı kanun kapsamındaki kurumlarda çalışan işçilere verilecek ilave hediyenin ödenmesine ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı. Kamu kurumlarında çalışan işçiler ilave hediyelerinin birinci yarısını 2 Haziran'da, ikinci yarısını ise 17 Aralık'ta alacak. Bir kez daha vurguluyoruz. Önümüz bayram. Kamu işçileri bu bayrama da toplu iş sözleşmesiz giriyor. Çünkü kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolünde halen bir gelişme yaşanmadı. Toplu pazarlık masasında ücret ve mali haklara ilişkin söz söylemekten kaçınan işveren tarafı 328 kamu işyerinde çalışan 600 bini aşkın kamu işçisini mağdur etmeye devam ediyor. Bir kez daha çerçeve anlaşma protokolünün kamu işçilerinin taleplerini içeren teklif esas alınacak biçimde imzalanması gerektiğini belirtiyoruz. Sendikamız kamu işçisi her bayrama biraz daha yoksullaşarak girmesin, işçilere bayramlaşmak çok görülmesin diye mücadele etmeye devam edecek. Geçtiğimiz hafta Toplu İş Sözleşmesi birimimiz çalışmalarını hız kesmeden devam etti. Ankara Barosu'nda, Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nde ve İstanbul Üniversitesi Toplu İş Sözleşmesi taslak çalışmaları yapıldı. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi, Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü, Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ve Mimar Sinan Üniversitesi'nde toplu iş sözleşmesi ilk oturumları gerçekleştirildi. Ankara İkinoğlu Şubemize bağlı Maden Mühendisleri Odası'nda toplu iş sözleşmesi imzalandı. Üyelerimize ve sendikamıza hayırlı olsun. Sendikamıza yapılan ve sendika yöneticilerimizin yaptığı ziyaretler ise devam ediyor. Erzurum Şube Başkanımız Hakan Kurt ve beraberindeki heyet Ardahan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Öztürk Emiroğlu'nu, Kocaeli Bölge Temsilcimiz Ertuğrul Tufan Taş, Gençlik ve Spor Bakanlığı Sakarya İl Müdürü Cemil Bozu, Ankara Birnoğlu Şube Başkanı Mustafa Kirman, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili ve Adana Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeydan Karalar'ı ziyaret etti.
Sendikamız Ankara Birnoğlu Şubesi'ne bağlı Büro İş Sendikası 24 Mayıs 2025 tarihinde 7. olan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Gerçekleştirilen Genel Kurula sendikamız Genel Mali Sekreteri Mahmut Çetinkaya, Ankara Birnoğlu Şube Başkanı Mustafa Kirman ve Şube İdari Sekreteri Özgür Noyan katılarak Büro İş Sendikası Yeni Yönetim Kurulu'na başarılar diledi. Kocaeli şubemizde örgütlü tüm işyerlerinde çalışan işyeri sendika temsilcilerimiz ile gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısı sonrası sendikamız Genel Başkan Danışmanı Doçent Doktor Emirali Karadoğan, işçi ve ücretlilik sisteminin ortaya çıkışı, sendikaların tarih sahnesine çıkması ve sendikal mücadele tarihi, sendika demokrasi ilişkisi, Türkiye'de sendikal oluşumlar ve sendikal mevzuatın geçirdiği dönüşüm ile temsilcilerin atanması, güvenceleri ve görevlerini içeren temel sendikacılık ve temsilcilik eğitimi verdi. Genç Emek dergimizin 19. sayısı çıktı. Ekonominin ve Emeğin Nabzı bültenimizin 11. sayısı da hazır. Yayınlarımıza web sitemizden PDF formatına ulaşabilirsiniz. Barışın, eşitliğin ve adaletin hüküm sürdüğü bir dünya. İnsan hak ve özgürlüklerinin tanındığı demokratik bir ülke umuduyla bayramınızı kutluyoruz. Üzücü bir haber ile bültenimizi kapatıyoruz. Genel Maden İş Sendikası'nda çalışan üyemiz Kerem Çetinkaya'yı ve Kırıkkale Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde çalışan üyemiz Serkan Sarıaydın'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Merhumlara rahmet, ailelerine, yakınlarına, örgütümüze sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz www.tezkopis.org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.